Akıllı lens dediğimiz olay esasında akıllı sözünü Türkiye'de bu kullanıldı. Akıllı kelimesi. Esasında akıllı olup olmadıkları ayrı bir konu. Esasında bunlar yakını gösteriyor. Yani uzağı ve yakını aynı anda gösteriyor. Ana felsefeleri bu. Günümüzde bunları iki gruba ayırıyoruz. Yani pratik olarak. Birisi trifokal dediğimiz, yani tri üç demek. üç odağı var. Uzak, yakın, bir de ara mesafe. Bir de E D O F dediğimiz, yani uzağı görüyor çok güzel ve yakını da bir nebze görüyor bayağı bir, yani tatmin edici şekilde. Yan etkileri daha az. Bunlara daha çok da gözlerinin uygun olması bizim için en önemli olaylardan. Herkesin gözü uygun değil. Ben hep şöyle söylüyorum. Eğitimlerini verirken de böyle söylüyorum. Ne olur hasta bire üç kazanmayacaksa, bundan oh iyi ki yaptırdım demeyecekse takmamak gerekiyor. Bu gruplarda daha çok yakını göremeyen insanlar. Mesela diyelim ki bu trifokal dediğimiz akıllı mercekler özellikle diyelim ki öğretmen, yönetici, avukat, muhasebeci, bu tarz insanlar, yani yakında çok işi olan insanlar, bilgisayar kullanan insanlar, çok fazla böyle hani başka olaylara, arabada kullanabilir, evet başka şeyleri yapar ama sıklıkla bunları yapan insanlar çok mutlu olur. Ama mesela bir diyelim ki şoför bu E D O F'la daha mutlu olur veya gözünde bazı sıkıntılar var, E D O F'la daha mutlu olur veya yan etkilerden çekiniyor, E D O F'la daha mutlu olur bu insanlar. İkisinin de uygun olmadığı da bir grup var. Gözlerinde böyle ciddi problemleri olanlar. Onları da zaten düz mercekleri uyguluyoruz. Onlarda da bazen hatta tek bir gözü biraz monovizyon dediğimiz bir göze yakına odaklayıp sorunu çözüyoruz. Sonuçta çözümümüz esas hastanın isteklerine göre, hastanın gözünün özelliklerine göre şekillenmekte.